CHP Elazığ Milletvekili Gürsel Erol, Maden'de bulunan yeni maden sahasının kamu özel sektör işbirliğiyle işletilmesi gerektiğini söyledi. Cumhuriyet Halk Partisi Elazığ Milletvekili Gürsel Erol, Elazığ Maden Kısabekir sahasında bulunan zengin rezervlerin çıkarılması ve işletilmesiyle ilgili 1 Mart'ta yapılacak ihale hakkında Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde basın toplantısı düzenledi. Maden ilçesinde bulunan yeni sahaların Türkiye ekonomisi için oldukça önemli olduğunun altını çizen CHP Elazığ Milletvekili Gürsel Erol, böylesi milli bir servetin ülke ve bölge ekonomisine kazandırılması gerektiğini kaydetti.
Biz tabii doğal olarak yeraltı kaynaklarının işletilmesine, madenlerin işletilmesine karşı değiliz. Sonuçta bunlar ülkemizin milli servetidir. Milli servet de milli bütçeye kazandırılmalı. Milli bütçeye kazandırılırken ülke ekonomisine, bölge ekonomisine, o bölgedeki istihdam alanlarının yaratılmasına, çevre duyarlılığına, toplum duyarlılığına uygun bir şekilde işletilmesi hepimizin ortak düşüncesi ve ortak beklentisidir.
İhalenin Adıyaman'daki ayrı bir sahayla birleştirildiğini belirten Erol, ihalenin ayrılması gerekiyor dedi.
Bu ihale yalnızca Elazığ maden bölgesini kapsayan bir ihale değil. Bu ihale aynı zamanda Adıyaman bölgesini de, Adıyaman bölgesindeki bir alanı da kapsayan bir ihale ve bu ihale Elazığ Maden'le Adıyaman maden sahasındaki ihale birleştiriliyor. Aynı il sınırları içerisinde olmayan, kuş uçuşu 128 kilometre, karayoluyla 228 kilometre mesafelik alandaki iki maden sahası birleştirilerek tek ihale konusu yapılmış durumda. Teknik şartlara gelince burası çok önemli. Teminat mektubunun limiti 2 milyar. Yani işe girerken 2 milyarlık teminat vereceksiniz. Ve 2 milyarla ayrıca da 2 milyar liralarda da teklifler başlayacak. Firmaların, özel teşebbüsün bu maden işletmesiyle ilgili teklifleri başlayacak. İşin ilginç tarafı ne? Eğer işi alan, ihaleyi alan firma ÇED raporunu alamazsa hem yatırdığı teminat mektubu irat kaydedilecek hazineye hem de o işletme elinden alınacak.
CHP Elazığ Milletvekili Gürsel Erol, Maden'de bulunan yeni sahaların kamu özel sektör ortaklığının geliştirilerek işletilmesini talep etti.
Bizim önerimiz burada kamu özel sektör ortaklığı geliştirilerek, yani devlet de işin içinde olarak %51'i devlet tarafından hissedar olarak, %49'u da özel sektöre açılarak, hatta Elazığlı hemşehrilerimizin de arza açıldığı takdirden itibaren kendi ekonomilerine göre, iş adamlarının kendi ekonomilerine göre ortaklık payı alarak buranın hem devlete bir katkı gelir elde etmesi, devlet bütçesine buradan gelir elde edilmesi, hem de devlet özel sektör ortaklığının kurularak bu alanın ülke ekonomisine kazandırılmasını istiyoruz. Böyle bir kaynak belki de Cumhuriyet tarihimizin en zengin maden yatağı bulundu.